İşte geldik. Pers anıtına geldik.
Gözlerinizi açık tutun. Ne biçim bir selamlaşma ya? Of! Çok büyük bir dağmış ya. Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaki mezarları görmek için üstünden geçmem gerekecek.
bin sekiz yüzlerdeki kazıdan önce burası hep taş toprakla kaplanmıştı.
Ve buralar sanki mezarlar varmış gibi ve aralarındaki su kanalları olabilir. Tam da düşündüğüm gibiymiş. Uzun asker, orta asker ve asker parçalarıymış.
Atinalı tarihçi Xenophon bir savaştan bahsediyor. Persler Sart'ta savaşıyorlardı. Ama Sart bu dağların ta ötesinde.
Koreş, Ege'deki tüm krallıkları yavaşça ele geçiriyordu. Diğer kralları öldürmek yerine onları her savaşta kendisine yardımcı yapıyordu.
Bir gün Koreş bir küçük krallığı ele geçirdi. Abradatus kraldı ve Panthea isimli bir karısı vardı.
Koreş, Panthea'yı güvende tutmak ve seferlerine devam edebilmek için bir çadır hazırladı. Bugün Abradatus savaş seferine çıkacak. Uzun bir süreliğine burada olmayacak. Panthea, vedalaş. O ayrıldığında senin güvenini sağlayacağım.
Hoşça kal sevgilim. Uzun bir süre sonra görüşürüz.
Fakat Abradatus uzaklara gittikten sonra Arasbus Panthea'yı kendi karısı olmasını istedi. Koreş Panthea'yı korudu.
Uzun bir süre sonra Abradatus savaştan döndü. Hoş geldin.
Panthea, Abradatus'un evine dönmesine sevinmişti. Fakat onun tekrar savaşa geri dönmesi gerektiğini için Panthea onun savaş arabasını süslemişti.
Savaş sırasında Koreş ve Abradatus'un orduları ikiye ayrılmak zorunda kalmıştı çünkü düşman onlara doğru geliyordu. Hey, şu adamın savaş arabasına bakın. Önemli birisi olmalı. Hadi onu öldürelim. Böylece onu öldürdüler.
Abradatus nerede?
Öldü.
Tüh!
Panthea onun at arabasını süslememiş olsaydı ölmeyecekti. Koreş haberleri Panthea'ya anlattı. Arkadaşlarıma gitmek istiyorum. Tabii ki. Fakat Panthea aslında Abradatus'tan bahsediyordu. Kendisini öldürdü. Hizmetkarlar bunu gördüklerinde onlar da kendilerini öldürdüler. Abradatus, Panthea ve onların hizmetkarları onuruna bir anıt dikeceğim.
Tarih kaynaklarında bu bölgede tek bir Pers anıtından bahsediliyor. Ama ölüleri ta oradan buraya getirmek için çok uzak bir mesafe değil mi?
Başka bir teori, bu ovada bir savaş olmuş ve e, savaştan sonra ölen general ve askerleri buradaki mezara gömmüş olabilirler.
Böyle ovalarda savaşmak çok iyiydi. Çünkü etrafını dağlar sarıyor ve kaçacak yer yok.
Başka bir teoride burada bir satrap, yani Pers temsilcisi burada gömülmüş.
O ne? Ne?
Ben nereden
İyon zamanlarındandır.
Bakayım bir.
Burada olmaması gerekiyor. Duvarlar ne düzgün yapılmış. Çok eskiden ama çok iyi yapmışlar. Hatta sanki burada kilit falan yapılmış. Şekli, şekline bir baksanıza. Böyle odun falan sıkıştırmışlar buraya.
Burada da bir önemli kişi yattı. Buralarda bir yerde sahte bir kapının olması gerekiyor.
Saçlarıma ne oldu?
Burada koordinatlar var ama hiç okuyamıyorum. Ah, merak etmeyin, İngilizce yazı varmış. There lies the lion, which means the deer, and there jumps the lion and a stream of blood. Hı, anlamadım. Neyse, boşver.
İşte sahte kapı burada. Pers anıtlarda sahte kapı çok yaygındı. Pers döneminde ölüleri hatırlamak için bu kanalları yağla doldurmuş ve yakmış olabilirler.